Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kutu açacağız. Gene açacağız. Arkadaşlar bana Bibi çıktı. Bakın Bibi. Bibi çıkmıştı arkadaşlar. Onu videoya alamadım. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar buraya lan yazacağım. Lan yazıp kutuyu açacağım arkadaşlar. Gözüm kapalı yani. Lan yazdım. Yani ne alayım? yedi yazdı. Rico yedi yazdı şu an. Hadi Leon. Jackie. Abi yedi yazdı. Abi Montaj Stars al beni. Lan yedi lan. Hayatımda ilk defa lan, işte bu lan. Arkadaşlar bir günde tamı tamına. Abi yedi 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 yazdı, yedi yazdı. Abi yedi. Sen şaka mı yapıyorsun? Gençlik, sen şaka mı yapıyorsun? Mo- Abi Montaj Stars beni almazsan çok ayıp edersin. Çok ayıp edersin. Abi bir günde. Arkadaşlar bakın. İlk, ilk bugün attığım ilk videoda arkadaşlar Daryl'ı çıkarttık. Sonra ben bayağı bir oynamıştım. Ay bu değil. Bu Bibi çıkarttık. Sonra Rico çıkarttık. Sonra da Jack'i çıkarttık. Abi yedi ne bak. Anneciğim bak, annem de burada arkadaşlar. yedi ne? yedi ne ya? Abi şu an ben çıldırıyorum arkadaşlar. Bu, ara, bu arada hayatımda ilk defa çıkarttım ben yediyi. O görüntüyü görmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.